Tavuklu kaçamak tarifi. Malzemeler: üç su bardağı sıcak su, iki çay bardağı mısır unu, tuz, bir yemek kaşığı tereyağı. Hazırlanışı: Soğanı yemeklik doğrayıp kızdırdığınız sıvı yağda kavurun. Kuşbaşı doğranmış tavuğu ekleyip suyunu salıp çekene kadar kavurun. Salçayı ekleyip kokusu çıkana kadar kavurun. Kabuğunu soyup küp küp doğradığınız domatesi ekleyip suyunu çekene kadar pişirin. Tuzunu ekleyip karıştırın ve ateşten alın. Kaçamak için suyu bir tencereye alıp tuzunu ekleyin ve kaynatın. Kaynayan suya mısır ununu ekleyip topaklanması gidene kadar hızlıca karıştırın. Kısık ateşte sürekli karıştırarak koyulaşana kadar pişirin. Ateşten alıp bir servis tabağına dökün. Üzerine kızdırdığınız tereyağını gezdirin ve tavuklu sosu dökün.